Bana Bak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere SnowRunner'ın on dört nokta iki ve on beş nokta iki sürümünde Türkçe yama nasıl yapılır onu anlatacağım. İkisinde de bu yama aktif çalışıyor. Deneyebilirsiniz. Öncelikle e, yorumlar kısmında bir tane link vereceğim. Oradan e, şunu indireceksiniz. Bunu dosya olarak çıkardığınız zaman içerisinde Initial Pack diye bir dosya gelecek. Bunu kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Zaten rutin aynı. Diğerlerinde nasıl yapıyorsanız bunda da aynısını. Oyunun bağlı olduğu klasöre geliyorsunuz. Bu değildi, pardon, şuydu. En az Preload, Packs, Client ve buraya sağ tık yapıp yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Ama ne olursa olsun her zamanki gibi e, Initial Pack'in şu aslını mutlaka masa üstüne yedekleyin. Herhangi bir olasılığa karşı elinizde bulunsun ki oyunu tekrardan kurmak zorunda kalmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli oyunlar, keyifli seyirler dilerim. Emek hakkı için abone olup beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler, keyifli oyunlar.